İnfo Yatırım sunar.
Ekonomi Tube TV'den herkese günaydın. Ben Dicle Bozan. Bugün 17 Şubat 2021 Çarşamba ve İnfo Yatırım Araştırma Müdürü İsmail Güner'le birlikteyiz. Günaydın İsmail Bey.
Günaydın Dicle.
Ben hemen dolardaki ciddi düşüşle başlamak istiyorum. Aslında uzun zamandır konuşuyorduk da biz bunu ve grafiklerde de okuduğumuz kadarıyla 6.85 seviyesini görmüştük. Dün itibariyle de en düşük 6.89'u gördü ve şimdi ise akıllarda acaba 6.5 konuştuğumuz o 6.5 seviyesine inecek mi? Biz böyle bir dolarla karşılaşacak mıyız? Ne düşünüyorsunuz bu konu hakkında?
Evet, dün çok uzun zamandır görmediğimiz bir tabloyu gördük diyebiliriz dolar TL tarafında. Yaklaşık olarak 7 seviyelerinden aşağı yönlü eğilim, düşüş eğilimine giren dolar TL 6.89 seviyesine kadar gün içerisinde gerilemişti. Fakat çok uzun sürmedi. Öğleden sonra gün ortasında tekrar haber akışına bağlı olarak 7 seviyelerine kadar yükseldi. Aslında şöyle söyleyelim, genel olarak küresel piyasalarda iyimser bir atmosferin olduğunu söylemek mümkün. Özellikle aşılamalarla ilgili gelişmeler. Tabii bu bize de aynı şekilde gelişmekte olan ülkelere de pozitif yansımakta. Ve Borsa İstanbul tarafında da açıkçası iyimser bir tablonun var. Ve ekonomiye yönelik beklentilerin artması, aşılamalarda her şeyin yolunda gitmesi gibi konular burada dolar TL tarafında da iyimserliği arttırmış durumda. Özellikle Türkiye'nin bu 2021 yılına yönelik büyüme beklentileri şu an için artıyor olması kur üzerinde aşağı yönlü eğilimi biraz daha baskılamış durumda. Aslında önümüzdeki süreçte orta vadeli, yani Mart, Nisan, Mayıs ayına doğru kur üzerinde aşağı yönlü baskının şu anki gelişmeler paralelinde herhangi bir değişiklik olmazsa, parametrelerde bir değişiklik olmazsa aşağı yönlü TL'nin değer kazanma ihtimali biraz daha ön plana çıkmış durumda. Tabii burada pandemiyle ilgili koşullarda bir değişiklik olabilir, virüsün çok farklı beklenmedik bir mutasyona uğraması gibi gelişmeler olabilir, ekonomileri yavaşlatacak bir takım gelişmeler olabilir. Bunlar hep ihtimal ama bu yönde bir gelişme olmadığı sürece şimdilik biz dolar TL tarafında iyimser beklentilerimizi devam ettirmeye devam ediyoruz.
Peki, hemen altın tarafına bakacak olursak da geçen hafta 1850 dolar seviyesini zorlayan bir ons altın vardı. Fakat dün itibariyle 1800 doların da altına indi. Sanırım 1789 seviyesiydi. Yaşanan bu düşüşün nedeni St. Louis Fed Başkanı'nın enflasyonla alakalı söylemi olduğu dile getirildi. Bir taraftan da gram altın dolar TL kurundaki yükselişin küresel bazdaki altın fiyatlarındaki düşüşü dengelemesiyle 405 TL, hatta bugün itibariyle 403 TL civarında bir seyir izliyor. Tüm bunları okuduğumuzda siz hem gram altın hem de ons altın fiyatlamaları için ne söylersiniz?
Evet, aslında ons altın tarafına baktığımızda burada çok bilinmeyenli bir denklemin içinde altını yorumlamaya çalışacağız. Şöyle ki Amerika tarafında özellikle teşvik paketiyle ilgili beklentilerin halen yüksek olması, yani neredeyse kesin gözüyle bakılıyor Senato'dan geçmesi. Bununla birlikte teşvik paketinin yaratacağı enflasyonist bir ortam oluşabilir ihtimali ve enerji fiyatlarındaki yukarı yönlü eğilim aslında burada özellikle son bir haftadır ABD 10 yıllık tahvilleri üzerinde çok ciddi bir baskı oluşturuyor ve sert satışların yaşanmasında etkili olduğunu görüyoruz ve ABD tahvilleri dün itibariyle %1.33 seviyesine kadar yükselmişti. Bu sabah itibariyle 1.30'lara kadar tekrar dengelenmiş durumda bu seviyelerde ama buradaki faizlerin yukarı yönlü eğilimi açıkçası ons altın tarafındaki baskıyı arttıran en önemli son günlerdeki gelişmelerden bir tanesi diyebiliriz. Özellikle fiyat açısından analiz ettiğimizde ons altını biliyorsunuz 200 günlük ortalama 1825 dolar seviyelerinden geçiyor. Geçtiğimiz günlerde sizin de söylediğiniz gibi bu seviyenin üzerinde 1850-1825 bandında hareket ediyordu. Daha sonra özellikle buradaki bu söylediğimiz sebeplerin gelişmesiyle birlikte ABD 10 yıllık tahvillerinin faizlerinin yukarı yönlü eğilimi burada ons altın tarafında biraz daha baskıyı artırarak 200 günlük ortalamanın da kırılmasıyla birlikte 1825'in kırılmasıyla birlikte aşağı yönlü bir kısa vadeli trend başladı. Ve ons altında şu an için bu sabah itibariyle 1789-1790 civarında fiyatların geçtiğini görüyoruz. Şu an için kısa vadede 1780 seviyesi önemli bir destek olarak karşımıza çıkmaya devam edecek. Çünkü bu 1780 seviyesinin desteğinin kırılması burada ons altın tarafında biraz daha aşağı yönlü satış eğiliminin, yani 1750 dolarlara doğru bir salınımın ilk sinyali olarak karşımıza çıkabilir. Şu an için ons altın tarafında aşağı yönlü bir seyir devam ediyor. Burada bizim karar verebilmemiz için burada strateji açısından 10 yıllık tahvil, ABD tahvillerinin yakından takip edilmesi gerekiyor. Tekrar burada 1.20'lere doğru bir geri çekilme olması durumunda ons altın tarafında bir tepki yükselişi görmemiz mümkün olabilir. Burada da özellikle 1800 ve 200 günlük ortalamanın geçtiği 1825 dolar seviyesi direnç olarak karşımıza çıkacak. Tabii bu gelişmelerle birlikte gram altına da baktığımızda TL'nin de aynı şekilde değer kazanmasının paralelinde gram altında aşağı yönlü bir eğilim devam ediyor. Kısa vadede şu anda aşırı satım noktalarına gelmiş gibi görünüyor indikatörler gram altın tarafında. O yüzden 400 fiyat seviyesinin önemli bir destek olduğunu söylemek mümkün. 400'ün üzerinde belki bir taban oluşumu olabilir. Özellikle ons altın tarafında burada 1790 seviyelerinde kalmayı başarılabilirse burada bir yukarı yönlü bir hareketle birlikte bir tepki yükselişi olabilir. Ama genel olarak dolar TL tarafında aşağı yönlü beklenti devam ettiği sürece de gram altının yukarı yönlü eğilimi şimdilik biraz daha zor gibi görünüyor. Sadece direnç seviyeleri test edebilir ve oralardan tekrar geri çekilme ihtimali gündeme gelebilir diye düşünüyoruz.
Peki, aslında izleyicimiz Anıl ons altında uzun düşüş kesinleşmiş denebilir mi diye sormuş ama siz zaten bence gerekli açıklamayı yaptınız bununla alakalı. Söylemek istediğiniz, eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Piyasalarla borsa ile ilgili birkaç cümle edeyim. Dün Borsa İstanbul tarafında sert bir aşağı yönlü eğilim yaşadık. Öğleden sonra hızlı bir satış baskısı geldi. Tabii bu biraz daha siyasi arenada yaşanan haber akışıyla paralel olduğunu gördük ve kur tarafında 6.89, 6.98, 90'ları görmemizin ardından bir anda 7 seviyesine geldi kur ve bu sabah 7'nin hemen üzerinde. O yüzden Borsa İstanbul tarafında da bir anda volatilite artarak dün çok hızlı bir fiyat hareketliliği yaşandı. Şu an için biraz daha yukarı yönlü tepki yükselişinin yaşanma ihtimali yüksek gibi görünüyor. Burada dikkat etmemiz gereken Borsa İstanbul tarafında aşağı yönde 1520 seviyesini destek olarak takip edeceğiz. Yukarı yönde de 1560 seviyesi bizim için direnç olacak. Destek ve direnç seviyeleri dikkat ederseniz çok yakın. O yüzden burada haber akışları çok önemli. Ne tarafa doğru yaklaşması durumunda yani o yönde eğilim biraz daha artacaktır. Şu an için yukarı yönde eğilim bizim için biraz daha bir adım daha önde olduğunu söyleyebiliriz. 1560'ın kırılması önümüzdeki günlerde 1580 direncinin de kırılma ihtimalini arttıracaktır. Şu an için biraz daha yatay ve hafif yukarı yönlü bir eğilim bekliyoruz Borsa İstanbul tarafında.
Peki son olarak şunu sorayım. Aslında genel bir değerlendirme yapalım. Bugün kurul toplantısı var. Yine açıklamalar yapılacak aşıyla ve bu karantina süreciyle alakalı. Acaba bunun yansımasını nasıl görürüz? Sanki piyasalar artık aşı ve bu karantinayla alakalı haberlere çok tepki vermiyor gibi. Siz ne düşünüyorsunuz bu konu hakkında?
Evet, ben de sizin gibi düşünüyorum. Piyasalar bu konuda şu an için çok da paralel hareket ettiğini söylemek zor. Özellikle aşılamaların en azından şu an için yolunda gittiğini görüyoruz. Planlandığı planlar çerçevesinde ilerlediği görülüyor. Diğer taraftan bizim için bilmemiz gereken biraz daha bu şirketlerin ya da küçük işletmelerin ne zaman aktif hale geleceği, çalışmaya başlayacağı. Bunlar en azından piyasalar üzerinde çok büyük bir etki yaratmasa da ekonominin canlanması açısından önemli bir gelişme olarak karşımıza çıkacaktır. Şu an için gördüğüm kadarıyla bu yönde baskıların artmasından ziyade baskıların biraz daha gevşetilmesi söz konusu olabilir. Ama tabii burada önemli olan tedbiri elden bırakmamak.
Peki, çok teşekkür ederim İsmail Bey değerli katkılarınız için. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederim. Yarın yine aynı saatte görüşmek üzere. Hoşça kalın.
İnfo Yatırım sundu.